Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Özellikle yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Aras var ve yeniden başlama hesabı oynayacağım. Hesap açacağız, yeni hesap. Evet. Şimdi biz bunu yaptığımız zaman görüşürüz. Bay bay.
Ahim.
Evet arkadaşlar, adımı Allah'im yaptım.
Oo, Allah'ın anlamına geliyor.
Allah'ım sen bana sabır ver anlamına geliyor diye biliyorum bana.
Arkadaşlar dışarıdayız, beyaz sesler gelebilir.
Gel kardeşim.
Mükemmel.
Gel bakayım sen şöyle yapayım. Bot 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 bot.
Bam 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 bam. Ben müziğimiz yok mu? Bam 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 bam.
Arkadaşlar böyle bir büyük
Arkadaşlar tamam.
videodayız kardeşim. Video konuklar geliyor, beni sinir ediyor. Bir kere de susmuyor.
Var. Arkadaşlar ne izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki bana abone olan, like atan kişileri çok seviyorum. Seviliyorsunuz.
Bibi.
Yani tanıdığım bir sürü kişi var. Adlarını vermek isteyeyim mi? Kanka adlarını vereyim mi? Sevdiğim kişileri. Yani birisi Emrah, birisi Samet. Üçüncüsü de Apo, dördüncüsü de sen. Yani sıralamadım. Sadece sevdiğimi söyledim. Şimdi bir maçta atacağım.
Aktan sevmiyor mu?
Yo, Ak'tan fazla izliyor mu? <laughs> Bilmiyorum ki.
O sırada Aktan. Vay be vay be.
Ak'tan seni de seviyorum lan. Aga be çocuğunu. <laughs> Videodan sonra bizim ağzımıza var ya.
Oğlum ben sen lütfen git tamam. Nani no nani no.
Oğlum bunlar bot değil lan, bizi yapıyor.
Onlar bot değil kardeşim. Sadece bot bir olarak gözüküyorlar ama onlar bot değil.
Ama bot değiller. Anne. Arkadaşlar sesimiz az gelebilir çünkü oyunun sesini kısamıyoruz. Oyun şu an bize öyle bir yetki vermiyor.
Kesiyoruz.
Veriyor mu kanka?
Seviyorum.
Buradan kısamayız. Buradan kısarsak olmuyor. Oyunun komple ayarlardan sesini kısmak. Ya orada nasıl mermi dolmaz?
2 saattir merminin dolmasını bekliyorum. Bir tane dolmamış ya. Var ya canım bir. 6 tane ultim var.
Vay be vay be.
6 tane ultim var.
Açılmazsın.
7.
Mesele çakıl olmakta değil ya. Asıl mesele çakallarla benzetmekte.
Ananı yanlış yaptım.
Benim.
Ver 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 ver.
Arkadaşlar var oradan buraya. Furkan'ı satmamayı unutmayın. Furkan'ı satmayın. Keserim.
Lan. Atmaz onlar benim takipçilerim ya. Seviyorum sizleri.
Evet arkadaşlar fake hesaptan hep kahveyi Furkan'a.
Fake hesapları kanka.
Hani şimdi sıra bende.
Dur bakalım. Sıra kimde? Ama dur oyunun sesini kısalım.
Sıra can bum bum.
Kutu aç bakalım.
Dam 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 dam.
Ama ayı çıkarsa ayıyı oynama.
Dam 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 dam. Tamam bir de lan çıkıyormuş. Burnumla dokunuyorum.
Leon çıkıyor, Leon çıkıyormuş.
Öptüm. Ay hiçbir şey çıkmadı.
Leon çıkmaz lan, şaka yaptım. <laughs> Öyle bir şey çıktığını düşünsene.
Öptüm o kadar.
Oyun bizden soğudu.
Oyun bak bu benim yeni hesabım he. Eski hesabımı görüyorsun, görüyorsun.
Kanka saçma sapan hareket yapma ya.
Evet. Arkadaşlar videoya girdik.
Zaten videodaydık.
Yok yani oyuna girdik. Rosa abiciğim. Canım abiciğim bu.
Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim.
Diğer Rosa abim. Canım Barley abim benim. Benim Poco abim.
Arkadaşlar şimdi ben kimleri seviyorum dedim ya.
Can abim.
Bazı kişilerinizi tanımadığım için söylememiş olabilirim. Instagram'dan istek atıp konuşabiliriz. Ama böyle abonem çoğaldığı zamanlar konuşamam. Onu da söyleyeyim. Adım Jackman Furkan 944. Tabii ki de ben öylesine yaptım bu adı. Şöyle.
Oğlum sen kim artistlik taslıyorsun bu?
Tam onu dediğin zaman öldün.
Yani onu ben değil Rosa demiş. Zın zın zın.
İkiniz demişsiniz, ikiniz.
Rosa senin belanı okuyorum.
Pam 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 pam.
Düştüm mapus damlarına. Barley abi çok oldu.
Uçtum apustanlarına. Öğüt veren çok.
Birisi var mı demiştir ben.
Koş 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 koş.
Dondunu dondunu dostun ya.
Geri kaç, geri kaç. Geri kaç.
Geri vites nasıl yapılır part 1.
Geri vites nasıl yapılır? Bam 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 bam.
İleri vites nasıl yapılır? Dom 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 dom.
İleri vites. Bam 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 bam.
Ben bir şöyle abiyim. Ve bu. Kunut dansı bilenler kunut.
Evet. Kaç kupamız oldu? Video kaç dakika oldu? 6 dakika mı?
Amerika Çeli. Güney Amerika Master Ligi olsun.
Ya tamam kanka, çık çık. Oyun oynamak için açtım ben bu videoyu ya.
Özür dilerim. Neyse. Bir kutu açayım mı kanka?
Ben açayım mı? Bam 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 bam.
Tamam. Supercell.
Senin ben ellerinden öper.
Supercell. Amerika'ya geliyorum. Bekle beni.
Bekle ben hemen geliyorum. Şöyle Shelly abimizi seçtik. Maçımıza başlayalım. Değil mi? YouTube alles. Aa arkadaşlar şöyle bir challenge yapalım mı? Kanka. Şimdi bize gelen bütün kutuları hiçbirini açmayacağız. Yapalım mı?
Yapalım.
Tamam. O öyle dediğine göre bu videoyu part 3'e kadar sürdüreceğim. Bugünlük falan. Tabii ve izin verirse kankam. Veriyor mu? Tamam. Part 3 yapacağız. Hepsi 10 dakika olacak. Yani kısacası bugün size 30 dakikalık video atmış olacağım. Arkadaşlar herkes diyor ki Aktan'ı kovma. Kanka niye kovayım Aktan'ı oğlum? Çocuğun bende yemeği var kardeşim, niye kovayım çocuğu? <sighs> Dalga mı geçiyorsunuz?
Kaç dakika olmuş?
8.
Arkadaşlar 2 dakika sonra artık yokuz. Vay be vay be.
Hokus pokus bir varız bir yokus.
Arkadaşlar tabi biz şu an bugün 3 video atacağız ama siz bunu bir gün bir gün 3 video olarak göreceksiniz. Çünkü yüklenmesi uzun sürüyor değil mi kanka?
Evet.
Biz normalde bugün 3 tane video atacağız. Ama siz onu 3 tane video bir gün bir gün bir gün olarak görebilirsiniz.
Yok kanka. Aynı anda atacağız ama yavaş yüklendiği için sıkıntı olabilir. Ama sizin interneti kullanırsak jip gibi. <laughs> Evet, 9 dakikamız oldu. Şu an yok.
Şimdi
Yok çocuğum, yok çocuğum.
ver.
Az dur.
Kanka bence Brawl Pass'tekileri açalım.
Dur. Yok. İyi, hiçbirini açmayacağız. Neyse, videoyu kapatayım.
Dur kanka ben bir dakika daha oynuyorum.
11 dakika olmasın. Tam 10 dakika olsun istiyorum. Neyse, oyna o zaman, tamam.
Tamam. O zaman ben deneme mağarasına gireceğim.
Tam. Canım benim.
48 karakterli buzla gireceğim.
Baz ne buzu?
Arkadaşlar 30 saniye 30 saniye bazlı oynayabileceğim. Evet, 42 saniyem kaldı. Tom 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 tom. Allah'ım.
Dam dam da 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 dam.
Arkadaşlar bitiriş şöyle yapmak istiyorum. Sen bitiriş konuşmasını yap. Dur.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı ve bildirim çanlarını tümü yaparsanız çok sevinirim. Seviyorsunuz. Bye.